Twister 2, 3, 4 serisi İbrahim Sargın hocamızın kaleminden çıkmış, gerçekten İngilizceyi sevdiren, küçük yaştan itibaren öğreten bir kitap serisi olmuş. Student's Book ve Workbook'tan oluşuyor. Kitabın içinde öncelikle görseller dikkatimi çekti. Böyle canlanıp çıkıverecekmiş gibi öğrencilerimize arkadaşlık edecek görseller mevcut. Kelimeleri öğretirken QR kodlarla ses dosyaları ve yine aynı şekilde QR kodlarla tıklayarak veya okutarak videoları izlemek mümkün. Alt kısımda yine Türkçe talimatlarla yönlendirmeler var. İngilizceyi gerçekten sevdirerek öğretmek istiyorsanız işte bu seri tam da sizin için. Ben küçük sınıflarımda özellikle bu seriyi kullanmayı düşünüyorum ve tabii ki tavsiye ediyorum. Evet, bu da Twister 3'ten bir örnek sayfa. Köşedeki QR kodlardan az önce bahsetmiştim. Ses dosyaları ve videoları izleyebilmek için buraları tıklamanız ya da QR kodları okutmanız yeterli. Özellikle görsellere dikkat çekiyorum. Ne kadar canlı, sanki sayfadan fırlayıp konuşuverecekmiş gibi. Bu küçük yaş gruplarında henüz yazmayı geliştirmek önemli olduğu için yine hem İngilizceyi geliştiren hem de yazmayı geliştirecek etkinliklerde gördüğünüz gibi eklenmiş durumda. Sayfanın en alt kısmında Türkçe yönlendirmeler mevcut. Bu da çocuklar evde kendi başına çalışırken, ödevlerini yaparken çevrelerinde İngilizce bilen biri yoksa zorlanmamaları açısından, çocukların doğru yönlendirilmesi açısından bence önemli ve bu da benim gerçekten hoşuma giden bir ayrıntı olmuş. Bu kez de Twister 4 kitabından bir örnek sayfa görüyoruz. Kitabın içerisinde hem 2 hem 3 hem 4'te aynı şekilde önemli bilgiler kısımları da var. Bakın, önce bilgiyi veriyoruz kitapta, ondan sonra etkinliklerle pekiştiriyoruz. İşte bunu tam olarak gerçekleştirebileceğiniz bir kaynak kitap karşınızda. Türkçelerini öğrenebilmeleri ve bir arayış içine girmemeleri için de yine Türkçeleri de burada verilmiş. Gerçekten 2, 3, 4 tam ilkokul seviyesine uygun, bıktırmadan eğlenceli bir şekilde öğrenmeyi sağlayacak kaynaklar. Ben hepinize tavsiye ediyorum.